Beyler bayanlar selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Nitara'nın fragmanı çıktı. Biz de bir reaksiyon gösterelim dedik. Hadi videoya geçelim. Dağlar taşlar güzel. Smoke, Scorpion, Sub zero ve Nitara. Oo, Smoke'u yalan etti.
I am Megan Fox, and I'm voicing Nitara.
Megan ablamızı severiz. Hastasıyız.
She comes from this weird realm.
Bir dakika ya.
She is a type of vampire creature. She's evil, but she's also good.
Yalnız yüzü de Megan Fox ya. Sadece sesi değil.
She's trying to save her people. I really like her.
Ve tasarımı çok iyi ya.
She's a vampire, which obviously <laughs> resonates for whatever reason. It's cool to be in the game, because I'm not really just voicing it.
Baya baya benziyor ya. İyi yapmışlar.
It'll be like she's kind of me.
Yüz tasarımını.
I'll steal Datusha and kill you with it. You are welcome to try.
Ha, şuraya iyi gider yapıyor. Hadi ya oynanışını göster.
You Outworlders believe yourselves so superior.
As I've been doing the sessions, it does force me to tap into areas of myself I'm not comfortable.
Hı. Havadan oynuyor ya. Ha, bir buff geldi. Yani büyük ihtimal can çalma buff'ıdır. Dive kick'i de var. Aha, Fatal Blow.
I've had a lot of fun doing it, and it's caused me to be more free with myself.
Bakalım Fatal Blow nasılmış. Ha, sade ama güzel Fatal Blow.
What did you do with Jen's body?
Poor Kung Lao. You'll never see her again.
Mortal Kombat, it's just one of those staples. It's been around since gaming has been around.
Sareena. Abi baya baya havadan oynuyor ya.
I think it's just an opportunity that anybody would want, because we did all grow up playing the game, and it is one of the greatest video games of all time.
Yani sesi... Neyse. Aha, Fatality'si. O ne lan? <laughs> Yok artık, o nasıl bir fatality ya? <laughs> Aşmışlar. NRS Fatality de aşmış. Neyse, bitti. Yani açıkçası şimdi ben Nitara'nın gelmesini dört gözle beklemiyordum ama tasarımı bayağı iyi olmuş. Yüz modellemesi çok iyi. Direkt Megan Fox. Ama yani en çok dikkatimi çeken husus yani çok havadan oynaması, havadan hareket etmesi oldu Nitara'nın. İkincisi Hani bu buff önemli ama dediğim gibi büyük ihtimal şeydir. Karşı tarafın canını çalıp kendi canını arttırıyordur. Üçüncüsü ise dive kick'i var. Güzel hareket, etkili hareket, işe yarar diyelim. Ki zaten Megan Fox <laughs> olması da cabası. Hani kız arkadaşım bana beni bir kez aldatabilirsin, kimle aldatırsın diye sorsa direkt Megan Fox derim zaten de. Neyse onu geçelim. Arkadaşlar çok teşekkür ettim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz ve abone olursanız da sevinirim. Ayrıca görüş, istek ve önerilerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Haydi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.